Hepinize selam arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber Mount and Blade Warband Anadolu 1320 modunu oynayacağız arkadaşlar. Abicim uyandı. Heh, sonunda. Hele şükür. Merhaba Türkiye'de. Mount Blade Anadolu 1320'ye hoş geldin. Tamam, karakter yaratacağız. Şimdi devam ede tıklayalım. Evet, şimdi cinsiyetimiz erkek, kadın, çocuk. Vay, erkek seçiyoruz tabii. Dinimiz İslamiyet. Sen bir kraldın. Derviştin, normal bir insandık abi. Soydan geldiğini ben Kayı boyundaydım. Bir Kayı silahtarıydım. Beni maceracılık yapmaya iten Türkleri tek bir çatı altında toplamaktı. Evet, şimdi iki tane güç verelim. Bir tane çeviklik, bir tane zeka. Klasik başlamayla başlıyorum. Evet, buralar sığmıyor. Demek ki yeni bir özellik var. Değil mi? Güçlü var ve bakalım bakalım. Dine çekme özelliği var. Başka cazibelik, yemek tasarrufu, avcılık, okuma var bir de. Güzel. Hoş. Şimdi biz demir vücut verelim. Güçlü darbe verelim. Silah ustası. Atletizm bir tane. Bir tane envanter yönetim varmış. Bir tane yara bakım, bir de cerrahlık. Askerlerimiz hemen ölmesin diye. Evet, şimdi ismimizi Ertuğrul Bey mi yapalım? Yok, Şehzade Gamers yapalım bakalım. Tamam. Şimdi yüzümüzü seçeceğiz. Yaşımızı azaltalım. Şimdi bakalım bakalım. Adam akıllı bir yüz bulabilirsek. Evet. Tamam, bunun yok abi, bu da değil. Hadi abi. Güzel bir tip bekliyorum. Ya 5 kez tıklayacağım. Ne gelirse artık. 1, 2, 2, 3, 4, 5. Helal lan. Şansımıza Şansımıza Hollandalı birisi çıktı. Tamam, yolumun düştüğü yere gittim. Doğudaki büyük çölü açarak kervanın Anadolu'ya varıyorsun. Bedevi rehberlerin kum tepelerinin ardından çakıl taşlarıyla kaplı düzlüklere, oradan palmiye ve meyve ağaçlarıyla kaplı vahalara kadar rotanı itinayla belirliyorlar. <clears throat> En büyük korkunuz kervanın yolunu kaybetmesi ve çölde susuzluktan yitip gitmek. Tamam falan fistan. Sarı şehrinin batan güneş altındaki muhteşem silüeti karşısında belirliyor. Sen Kahire'ye girerken seni bir adam son anda gebermekten kurtarıyor. Yani aga gebermek filan lafı kötü oldu yani. Evet, büyük ihtimal bu adam bizi kurtardı. Sağ ol dostum. Müziği yok mu bunun? Müziğini açmışız şöyle. Evet, kılıcımız. Tam bir Osmanlı kılıcı. Mızrak. Sağ ol dayı. Nasılsın, iyi misin oğlum? İyiyim oğlum. İyiyim pardon. Evet, iyiyim sayenizde efendim. Sormak istemedim. Aslında bir isteğim var. Sen bunu yapabilecek sert olduğunu sanmam. Ayıp oldu. Çok ayıp. Nedir o isteğiniz, belki yaparım. Yapmıyorum lan. Neyse. Oğlum uzun yıllar önce Kıbrıs adasının eteklerinde dolaşırken 7 asırdır ailemden bana miras kalan antika kadifeyi tam orada kaybettim. Oraya güvendiğim bir sürü delikanlı yollasam da hiçbiri geri dönemedi. Oradan geri dönebilen kişi köyümüzün delisi Grogi'dir. Deli Grogi kadifeyi bulmuş ama yarısını bulamamış. Diğer yarısı ise hala oradadır. Onda bana dediğine göre orası bir labirent şeklinde yapılmış. Kadifenin bulunduğu sandıksa labirentin en ıssız köşesindeymiş. Ya yine bu labirent olayı Çevrilenin Uyanışı modunda vardı ve çok sıkıcı olmuştu o labirenti bulma yeri. Hani yine bir labirent bizi bekliyor herhalde. En ıssız köşesindeymiş. Orada kadifeyi kollayan muhafızlar kimseye vermek için and içmişler. Yani hala bana yardım etmek ister misin? Peki. Pınar köyünde bulunan Deli Gregory ile konuş. Evet, şimdi Pınar Köyü. Pınar Köyü. Ben direkt şuradan bakayım. Pınar Köyü'nde. Pınar Köyü notlar. Taraflar. Önce bir taraflara bakalım da hazır notlara gelmişken. Altın Ordu Devleti. Bunların bayrağı niye yok? Arnavut Krallığı, Aydınoğulları, Bizans İmparatorluğu, Bulgar Prensliği, Candaroğulları Beyliği, Celayir Devleti. Aynen. Delhi Sultanlığı, Hindistan, Eretna Devleti, Germiyanoğulları, Karamanoğulları, Karesioğulları Beylikleri, Kiev Knezliği, Kutsal Roma İmparatorluğu. Yalnız ben bunların hala neden bayrağı olmadığını anlamış değilim. Kıbrıs Krallığı, Kırım, Macar, Memlük, Mora Despotluğu, Moğollar, Mısır Hanedanlığı. Evet, Mısırların bayrağı çok büyük. <clears throat> Osmanlı Beyliği, Ramazanoğulları Beyliği, Sırp Krallığı, Trabzon İmparatorluğu, Venedikliler, İlhan Devleti, İmerte Devleti. Şimdi yerlere bakalım. P'yi bulalım. C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O. Lan yanlış bastım. Evet, Pınarköy Osmanlı Beyliğinden Şehzade Alaaddin'e ait. Pınarköy'ü. Hı, gördüm. Aslında baksam şeymiş. Bulurmuşuz. Gönüllü toplayalım 6 Osmanlı köylüsü. Yalnız ben buraya niçin... Ha şey. Gregory ile konuşacaktık. Yok, ben hala anlamış değilim. Can müziği mi gitti? Şuradan bir ayarlardan bakayım da. Seçenekler. Müziği herhalde bu burada yok ya. Büyük ihtimalle. Evet, şimdi Deli Gregory'yi tahmin ediyorum. Şu mu lan acaba? Bak bu değildir. Şudur. Köy yaşlısı. Mahkeme ben bu köyün ileri gelenlerin derim. Yok. Aga ben şey görmek istiyorum. Deli Gregory. Abi şey hep bunlar garip garip yerlere dururlar zaten. Köylü. Köylü bayan. Da köylü. Abi şeydedir. Bir herhangi bir evin önünde durur mutlaka yani. Abi biz yanlış falan gelmedik değil mi? Deli Gregory. Şuraya bayrak gibi bir şey asılı. Burada mı acaba? Peki köy yaşlısına bir sorayım bakayım. Sen misin lan 2 saattir orada bekliyorsun? Gregory. 2 saattir ben bu adama Gregory diyordum lan. Sen de kimsin bre terbiyesiz? Niye gelirsin yanıma? Eyvallah. Ben Şehzade Gamers. Beni buraya Kıbrıs keşi yolladı. Sizinle konuşacaklarım var. Kıbrıs keşinin kaybettiği kadifeyi almaya gidiyorum. Onun için sizden yardım istemeye geldim. Kıbrıs'a yakın koyda içi karışık bir odada bulursun kadifeyi ama muhafızlar dışarıda. Oraya gitmek istersin demek. İlk bu dediklerimi dinle bebek. Peki. Unutma şimdi git o şimdi ise git oraya gitmek için yaklaşık 25 adam topla. Tabii efendim, kabul ediyoruz. Şimdi ben zaten az önce 6 adam almıştık herhalde değil mi? 6 Osmanlı köylüsü. Tamam. Evet, şimdi Pınar Köyü. Buradan Mutlu Köyü'ne geçelim. 6 tekrar. 12. Aga bunun şeyi mi gitti acaba ya?
Memlük Sultanlığı Kırım Hanlığı'na savaş açtığını ilan etti. Çok önemli. Açsınlar. Girsinler birbirlerine. Topla 5. 17 mi olduk? Mudurnu'ya gidelim. Önünde topla 6. 23 olduk. Hadi lan. Heh. İzan köyü. Abi şu az önce yürüyen şey neydi? Çadır neydi? Tamam, 6. Geçtik. Ama ben cidden şu an şuna takmış durumdayım. Şey neden yok? Müzik niye yok? Bir daha mı gönlü toplayalım lan? Vay. Köy merkezine gir. Niye yok ya? Müziği o kadar düşükmüş ki. Duyulmuyor demek. Oyuna geri dön. Heh, iyice fullledik. Tamam, şimdi azaltabiliriz. İyice fulle hocam. Tamam, ben de diyorum niye müzik yok? Dur biraz daha kısalım. Evet, şimdi Grogi ile konuşalım bakalım, gel. Evet, topladım asker. Tamam, o zaman artık hazırız gitmek için, saldırmak için. Bildiğime göre labirent Girit şehrinin yakınlarında bir yerde ama dikkat et, labirente girip de çıkamayabilirsin. Kadifeyi bulur bulmaz bana getir. Hadi bakalım. Girit yakındaki labirente gidip sandığı bul. Şöyle bir şaha kaldıralım bakalım. Şimdi önce ben bir şöyle bir eski neresi yakın? Şuradan Domaniç'ten şöyle bir pazar yerine gideyim de paramız falan var mı? Bir silah bakalım. Evet, 370 akçemiz var. Kur'an-ı Kerim. Helal lan. Onlar yapmış abi. Kısa mızrak. Paslı kılıç. Küçük bir kılıç alabiliriz ama. 33K, 24K. Bunu alabilir miyim? Evet, paramız çok fazla abi. Çok az pardon. Battal kılıç. Yok abi, ben buradan çıkayım. Kayı yayı. Çifter kılıç satın al. Gel şemşir 5 akçe. Abi benim param yok. İbadethane falan filan var. Evet, şimdi Girit şehrinin yakınlarında. Girit. Girit burada bir yerde olması lazım. Acaba şu kimin obası? Birazdan bakarız, unutmayalım. Bergama ya da şimdi bakalım çünkü birazdan orada labirente girince aklımız beynimiz girecek. Karışacak. Obayı gez. Ha, oba gibi oba diyecektim ben de, bir tek orası var. Güzel yapmışlar obayı.
Hoş olmuş. O bas geri al. Ah lan. Abi gözle göre göre tıkladım lan. Ulan. Neyse bu adamı koruyalım. 170 akçemiz kaldı oğlum. Şu hemen gidip bulalım da. Girit, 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 Girit. Abi yine mi notlardan bakacağız? Yerler, Girit, B, C, E, F, G. Girit. Haritada göster. Nasıl görmedim ben Girit'i? Abi Girit nerede lan? Bir daha bakalım hocam. Q. Yerler. Girit abi. Az önce bir yere gitti ama elim benim başka bir yere çarptı. Girit. Ha, helal. Ben direkt hiç uğraşmayacağım. Direkt ışınlandık hocam. Labirentin koruyucuları. 74 tane mi? Peki teslim ol ya da öl <laughs> diyelim mi acaba? Allah 33'e 74. Alplerinle birlikte düşmana hücum et. Allahu Ekber. Vay o ne lan? Adam deveyle gidiyor lan. Senin adın ne dostum? Demek bizim adammış lan. Lan bunlar atlı. Abi ben size diyeyim. Bir şeye oturduk. Vallahi bir şeye oturduk. Çok çok temiz dayak yiyeceğiz hocam. Çok temiz yiyeceğiz dayak. Abi adamların hepsi dodge'luyor ya. Vuramıyorum bir de. Adam akıllı kılıcım da yok ki. Abi ben buradan ölürüz biz. Abi şu adamlara bak. Dakika, buradan sıyırmanın tek bir yolu var. <laughs> Şunları hep en kolayına çevirmek. Abi adam zayıf yapalım. Abi ne yaptılar ya? Normal yapak da şunu. Abi kardeş ne yaptınız siz orada ya? Bari zorluğu azaltalım da bir kazanma şansımız falan olsun yani. Ah hayır. Hayır, hissettim onu bak. Bunlar bana, evet. Kardeşim bu vurmadan önce bir düşün. Bu adam buraya neden gelmiş? Belki idealleri var ve ben şimdi bunu burada hemen öldürürsem kötü olacak falan desin. Abi adamların hepsi dodge'luyor ya. Bunlar iyi öğrenmiş savaşmayı. Hayır hocam.
O oku bırak adamı. Adama bak. Ufacık bir deri. Ah zıpla. Ha biz burada gittik kardeş. Şöyle sağ sol yap da hocam. Lan alın lan. Abi adamlar bizi hoşaf etti ya. Of iyi gitti ama. Bunlar vallahi bizi hoşaf etti abi. Sarhoştum hatırlamıyorum. Yalnız hücum marşı şimdi mi çalınır aga? Bari ben başta çalacaktınız, ben bir 5-6 adam alacaktım şöyle. Aga öl artık, aga öl artık. Lan hala mı ölmedin? Bizimkiler ölüyor abi. Bayılıyor yani. Ey şanlı asker. Al bir de heh. Hadi yeni düşman geldi aynen. Helal abi. Şu an bir kılıç darbesine of öl geber. Aga bunlar ne ya? Bari koşu ata 97 zarar verdi. O at gitti abi. Lan. Canım az zaten, ok sıkmayın. Sana dedim ben değil mi ok sıkma diye. Şu ok sıkanı alayım da. Lan oğlum dibindeyim lan, Allah'tan kork lan. Dibindeki adama ok mu sıkılır lan? Arkadaşlar üzgünüm ama şöyle bir kez CTRL H yapmak zorundayım. Yoksa oyun başlamadan bitecek. Al. Yine mi yeni düşman geldi lan? Bir at öldü abi orada. Hayır aga hayır. Sıkıştık hayır. Aga bu oyun bitmez. Öldük kesin. Aga imkanı yok ya. Adamlara bak, bir anda yanında bitiyorlar. Abi bu oyun böyle olmaz. Bari şöyle mızrağı alalım da. İyi sapladık yalnız. Yok abi kılıcı alalım. Bir tek kılıçla dövüşebiliyoruz zaten.
Mızrağı alsam ona koltuklanmış karga atmıştım ama. Hadi neyse. Abi onlar kesin alacak bizi. Bunlar ne böyle ya? Öl lan. Adamın atı öldü lan, yazık. Aga bunlar çok sakat. Lan ne yapıyorsunuz siz orada? Bir an adam uçuyor zannettim. Böyle arkalarından gele gele anca alacağız herhalde. Bak vurduğumuz da ölmüyor ki ilk atışta. Gel gel. Gel gel velet gel. Velet diyoruz ama adamlar bizi yiyor abi. Şöyle bir çarpalım önce, gel hocam. Abi daha ben kendimi yeni buldum. Kılıç alıştı herhalde artık. Ha, öl artık abicim. Atıma vurma lan. Vuramadan keserim seni. Lan buldunuz buldunuz adamı tek. Tabi vurun. Vurun. Anca öyle yaparsınız size haydutlar sizi. O adamı koruyorum lan. Demek siz bir adama 3'e 1 girersiniz ha. Abi şu süvarileri alsak cidden o kadar sıkıntı değil. Alt üstü bir kez hile yaptık yani. Olacak o kadar. Ah at gidecek, at gidecek, at gidecek. At gidecek. At giderse öyle kalırım. Kalkanım yok, bir şeyim yok. At giderse öyle kalırız hocam. Iskaladı. Ata vurma, ata vurma. Ata vurma, ata vurma, ata vurma. Sok kılıcı hocam. Helal olsun lan. Lan aga sakin ol. Lan oğlum. Öl lan artık. Oğlum hadi lan benimkiler yardıma gelsin artık. Helal olsun. Ama adamlar iyi iyi toplamışız ha. Bir kez şey atayım bari. Lan aldık mı lan? Abi ben şöyle durayım da şimdi adam ok atacak, fevrim dönecek falan filan. Lan yerde hiç kalkan malkan yok mu lan?
Ulan helal olsun lan size. Gerçi hile yapmasam bu oyun alınmazdı ama. Hadi neyse. Lan gidersen git sen de, seninle uğraşacak durumda değilim. Ya da yardırın amcaoğlu. Yardır amcaoğlu ama gider olur. Pardon. Acaba tutar mıyız lan? Ya gidersen git, senin için uğraşacak değilim. Herkes burada kalsın. Gelin. Giderse gitsin velet. Kaç lan? Haydut. Aga 74 adamı iptal etmek hileyle de olsa zor yani. Hani direkt CTRL Alt F4 yapmadık. Sadece bir kez canımı fullledim. Abi hepsini al. Hepsini alacağız hocam. Lan kız biraz kulağım gitti. Hepsini alacağız hocam. Ve ortalığı kasıp kavuracağız. Alalım da bir daha satarız bari. Tamam, bunlar yukarıda kalsın. Oha. Şimdi bu başlarına 40. Oo, başlarına 40. İyi. Yıpranmış terörba 24'e 21'e 4. Tam 23 6 bunu aldığımız iyi oldu. Evet, hoş. Göçer çizmesi 13'e 14. Göçer çizmesini al. Sakat binek atı, çökmüş binek atı. 8 41 42 8 35 39. Ha, bu daha iyi herhalde. Evet, kalkan almayalım şimdi. Uzun yay mı alsam lan acaba? Erimiş kısa yay. Abi güçlü görmemiz 1 ya. 1 bile değil hatta. Neyse şimdi geri dön. Şimdi ben ne yaptım? Aldık mı kadifeyi abi? Alper yaralı abi. Osmanlı köylüsü. Kaya Acemi Alpi. 27'si de Kaya Acemi Alpi. Peki. Oba askeri. Oba askeri iyi ölmemiş. O adama 200 lira verdim ben. Yanlışlıkla da olsa. Aga yalnız. Bu neden şey ya? Şehirden ayrıl. Aldık mı biz orada kadifeyi? Labirente gidip sandığı bul. Orada da ağaçlar var. Görünmüyor ki anasını satayım. Şöyle gezinelim bakalım. Kıbrıs Krallığı Bizans'a savaş açmış. Helal lan. Yiyin birbirinizi anasını satayım. Aga niye yok burada?
Allah Allah. Evet. Arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Esen kalın arkadaşlar. Görüşürüz.